Bizim e, T R T'de yalınlık, içerikte mesajımızın net olması gibi bizim Türkiye Radyo Televizyon e, Kurumu'nun kısaltması T R T dışında başka bir şeye ihtiyacımız yok. Şu anda zaten birçok yerde kullandığımız e, T R T e, logomuzu, iki tane logomuz vardı. Bir tanesini artık attık.
Evet.
Sadece T R T yazarak o bize ait özgün karakterlerle, bizim yazdığımız, telifi bize ait olan karakterlerle artık her yerde T R T yazıyoruz. T R T Haber'de bunu ilk uyguladığımız yer oldu.
Evet.
Ee, ben çok beğendim grafikleri. Yani tabii bunların hepsinin altında aslında bir felsefe yatıyor. Yani T R T Haber'de de bu anlatılan, yani Türkiye'nin her yerinden haberlerin geldiği ve buluşup e, izleyiciye aktarıldığı bir yer T R T Haber. Bunu işte bu grafik, grafiklerle de biz izleyicilerimize hissettiriyoruz. Sade, net ama aynı zamanda pozitif de duygu veren bir grafik paketimiz oldu. Yani bugün itibaren başladığımız pozitif e, duygu veren bir paketimiz oldu ki T R T Haber'de e, sizin yaptığınız şey her zaman işte e, pozitif haber vermek, yüzünüzden e, sizin gülümsemeniz, izleyicinin gülümsemesi eksik olmaması.
Evet. En büyük dileğimiz o tabii ki. Hep pozitif haberler vermeyi diliyoruz. Dünya